Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Geldik. Son burcumuz Balık burcuna. Evet canlarım. Bakalım balık burçları Kasım ayında neler yaşayacak, nelerle karşılaşacak, hayatlarında neler olacak. Umarım güzellikler olur. Her şey gönlünüzce olsun sevgili dostlar. Evet, her şey gönlünüzce olsun. Bunu açalım. Kılıç Kraliçesi, bir şeylere soğuk bakıyorsunuz sevgili balıklar. Daha çok mantık çalıştırıyorsunuz. Olmayacağını düşünüyorsunuz. Ama ne diyor bakalım? Evet, sevineceğiniz bir haber var burada. Telefon haberi. Ee, çok güzel bir haber. Mutlu edecek sizi. Niyetiniz artık e, her neyse iş ya da ilişki, kariyer, eğitim, sağlık, e, yatırım. Sevindirici haberler var. Evet, yükseliş bakın. Para üçlüsü, tılsımların üçlüsü, iş sahibi mi olmak istiyorsunuz? Başaracaksınız. Kariyer mi yapmak istiyorsunuz? Yapacaksınız. Çünkü yükseliş var. Belki çalışıyorsanız terfi edeceksiniz. Ee, sağlıkta ya da ilişkide bir şey varsa mutlaka daha üst konum, ilişki ise söz, nişan, düğün yüksel. Çünkü sürekli yükseliş var. Sağlıkta da düzelmeler var. Ama korkularınız, endişeleriniz var. Geçmişte yaşadıklarımı yaşamak istemiyorum diyorsunuz. Size diyor ki geçmişte yaşadıklarını yaşamayacaksın. Endişe etmene gerek yok. Ve şeytan kartı, korkular, endişeler, evet korkunuz var. Ee, diyor ki özgüven eksikliğinden kaynaklanan gereksiz korkular, endişeler. Ee, bir tehlike olduğunu mu düşünüyorsunuz? Ee, negatif enerji de olabilir. Evet, bir teklifiniz var. Güzel bir teklif ama siz soğuk bakıyorsunuz. Bu bir ilişki de olabilir, iş, kariyer de olabilir.
Ee, küsseniz bir barış da, barış teklifi de olabilir. Ama siz soğuk pek taraftar değilsiniz. Ve değnek onlusu sanki e, stresiniz çok, sıkıntınız çok, yükünüz fazla. Ya çok çalışıyorsunuz, yoruluyorsunuz ya da çok aşırı stres yapmışsınız. Sırtınızda, belinizde, boynunuzda ağrılar var. Evet, kendinizi çok yorgun, bitkin görüyorsunuz. Ee, ama e, belki evet ağır bir sağlık sorununuz var ama bitecek diyor. Böyle bir dönemi kapatacaksınız. Belki bir operasyon geçirmeniz gerekebilir. Ve kılıçların üçlüsü size diyor ki ufukta ışık var. Yani her an güneş doğabilir. Kötü bir dönem bitecek hayatınızda. Burada kalp kırıklığı var. Endişeniz, gözyaşınız var. Geçmişte yaşadıklarınız var. Acılar. Size diyor ki geçmişi bırak. Kılıç üçlüsünde zaman bütün yaraları sarar. Bu durum seni geliştirecek ve e, para yok diyorsunuz. Tılsımların yedilisi. Bir şeyler ağır gidiyor. Para yetmiyor. Ya da e, işte e, ağır e, ama sürpriz gelişmeler olacak. Bu ağır giden bir ilişki de olabilir, iş de olabilir, gelir de olabilir ama sürpriz gelişmeler olacak. Evet, bir daha çıktı Kılıç Kralı. Siz gerçekten bir konuya çok soğuk bakıyorsunuz sevgili balıklar. Ee, olmayacağını düşünüyorsunuz. Mantık çalıştırıyorsunuz ama e, para sekizlisi bir başlangıç diyor size. Yepyeni bir başlangıç, bir iş başlangıcı, ilişki başlangıcı, kariyer başlangıcı ya da eğitime başlama. Ee, Kılıç şövalyesi hızlı gelişmeler var. Ani değişimler var. Ee, çalışıyorsunuz belki iş yerinde ani kavgalar olabilir. Ee, dikkatli olun sinire, strese karşı. Sabırlı olun. Ee, kazalara karşı dikkatli olun. Kılıç şövalyesi hızlı gelişecek olaylar, ani sinir patlamaları, ani kavgalar, e, trafik kazaları, bunlara dikkat edin.
Ve sabırsızlanıyorsunuz. Bu ara fazla streslisiniz ya da stresli bir dönem sizi bekliyor. Dikkatli olun. Evet, sabırsızlık var, endişeler var. Diyor ki sabırsızlanma, sen tuttuğunu koparan insansın. Sana yardım edecek insanlar mutlaka gelecek yanına. E, kapatmışsın kendini. Korku, endişe taşıyorsun. Hiçbir şey yapmak istemiyorsun. Belki negatif bir enerji var. E, belki nazar var üstünde. Ve e, değnek sekizlisi, hızlı gelişmeler var. Hızlı değişimler var. Bir şeyler hareketleniyor artık. E, bir haberle, bir teklifle hayatında bir şeyler hızlanacak. Evet, duygu insanısın. E, bir şeyleri hissediyorsun. Sezgilerin güçlü. E, yoğun bir şeyler var hayatında, yoğun bir dönem. Ve kötü günler bitiyor. Dünya kartı çıkmış. Ee, eğer hani kötü bir sağlık filan neyse mutlaka düzelecek. Ee, gelişme, bolluk, bereket, sağlık, huzur var. Dünya kartı. Yurt dışı bir iş, yurt dışı bir yurt dışına gitme filan da olabilir. Ve para prensi. Güzel bir fırsat gelecek. Güzel bir fırsat. İş sahibi, iş işi olmayanlar, işini kaybedenler güzel bir iş sahibi olacaklar. Burada onu gösteriyor. Evet, onu gösteriyor. Bakın, kendi işini kurmak isteyenler iş kuracaklar. Paraları yoksa paraları gelecek. Yardım alacaklar çünkü hızlı gelişmeler var. İlişki olsun, iş olsun, kariyer olsun hızlı gelişmeler var. <clears throat> Değişik bir dönem. Belki olumsuz başlayacaksınız ama olumlu olacak. Yani bir iş bitirdiyseniz yeni bir iş var. O işte yurt dışı bağlantılı olabilir ya yurt dışına gidebilirsiniz.
Çünkü e, hızlıca bir yükseliş de olabilir. İşteki e, gene de olumsuzluklara dikkat edin. Hep olumsuz bakıyorsunuz. Çok stres var. Dikkatli olun. Ve evlilik diyor. Evlilik kısmetlerin bollaşıyor. Evrenin onayladığı, kutlu ve senin için mutluluk verici olan bu enerjiyi kendine çekmelisin diyor bekarlar için. Hadi bakalım. Bekarlar evleniyor, evliler iş kuruyor, iş sahipleri işlerini geliştiriyor, sağlık sorunları bitiyor. Hadi bakalım hayırlısı olsun diyelim. Güzel gelişmeler var. Evet canlarım, geldik videomuzun sonuna. Beğendiyseniz abone olursanız sevinirim. Ayrıca e, zil butonunu da aktifleştirmeyi <clears throat> unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Ee, özel bakımlar için Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Instagram sayfamın açıklaması videoların altında. Tıklayınca bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.